Roma. Bu isim bugün bize mermer sütunları, ihtişamlı yapıları ve fetihleri hatırlatır. Ama Roma'yı ayakta tutan şey taş değildi. Roma, korku üzerine kurulmuştu. Bu imparatorlukta herkes bir şey biliyordu. Güç yalnızca elde edilmezdi. Güç korunurdu. Ve korunamadığı an sahibini yok ederdi. Bugün anlatacağımız hikaye bir zafer hikayesi değil. Bu bir fetih destanı da değil. Bu hikaye bir insanın sınırsız gücü eline aldığında kendi zihninde nasıl kaybolduğunun hikayesidir. Tarih onu farklı isimlerle andı. Kimi deli dedi, kimi canavar. Kimi ise Roma'nın en karanlık hatası. Ama gerçek şu ki, Caligula bir gecede böyle olmadı. O adım adım inşa edildi. Bir çocukken başladı, bir gençken şekillendi ve imparator olduğunda <sighs> kontrolden çıktı. Bu video boyunca yalnızca ne yaptığını değil, neden yaptığını da göreceksin. Çünkü Caligula'yı anlamak, Roma'yı anlamaktır.
Caligula'nın gerçek adı Gaius Julius Caesar Germanicus'tu. Bu isim Roma'da sıradan bir isim değildi. Bu isim bir çocuğun taşıyabileceğinden çok daha ağırdı. MS 12 yılında doğduğunda Roma İmparatorluğu zirvedeydi. Ama bu zirve sessiz bir çürümenin üzerini örtüyordu. Saraylarda kimse yüksek sesle konuşmazdı. Dostluklar bakışlarla kurulurdu. Ve herkes yanlış bir adımın bedelini bilirdi. Caligula, babası Germanicus'un gölgesinde büyüdü. Germanicus, Roma'nın en sevilen komutanlarından biriydi. Halk onu alkışlarla karşılardı. Lejyonlar onun arkasından sorgusuz yürürdü. Tarihçi Tacitus, Germanicus için Roma'da nadir görülen bir şeydi. Hem güçlüydü hem seviliyordu diye yazar. Roma'da bu ikisinin bir arada olması çoğu zaman tehlikeliydi. Caligula sarayda değil, ordu kamplarında büyüdü. Çadırların arasında dolaştı. Askerlerin emir alırken nasıl sustuğunu, emir verirken nasıl değiştiğini izledi. Askerler onu severdi. Ona küçük bir zırh yaptılar. Ayağına minik asker çizmeleri giydirdiler. Latince adı Caliga olan bu çizmelerden dolayı ona Caligula dediler. Bu isim bir şakaydı ama Roma'da şakalar bile kader olurdu.
Caligula daha çocukken şunu öğrendi. Kim konuştuğunda herkes susuyorsa o güçlüydü. Kim geldiğinde insanlar ayağa kalkıyorsa o üstündü. Bu düzen onun dünyası oldu. Henüz zalim değildi. Henüz acımasız değildi. Ama gücün nasıl çalıştığını görerek büyüdü.
Caligula gençliğe adım attığında Roma artık onun için daha tehlikeliydi. Çocukken izlediği dünya şimdi onun da içinde yaşadığı bir oyuna dönüşüyordu. İmparator Tiberius onu Capri adasına yanına aldı. Burası bir saraydan çok sessiz bir hapishaneydi. Kimsenin kimseye güvenmediği, her sözün iki kez düşünüldüğü bir yer. Caligula burada öğrendi konuşmadan gülümsemeyi, düşünmeden itaat etmeyi ve en önemlisi hayatta kalmayı. Tarihçi Suetonius bu dönem için şunu yazar. Caligula nefret etmesini öğrendi ama bunu saklamayı daha iyi öğrendi. Bu gençlik onun karakterini sertleştirdi. Roma ona bir şey öğretiyordu. Gücün yoksa görünmez ol. Capri adasında geçen yıllar Caligula'yı görünmez yapmıştı. Ama görünmezlik Roma'da bir son değil, bir hazırlıktı. Tiberius'un gölgesinde geçirdiği gençlik ona tek bir şey öğretmişti. İnsanlar seni sevdikleri için değil, senden korktukları için sadık kalırdı. Ve Caligula bunu artık yalnızca izlemiyor, anlıyordu. Tiberius öldüğünde Roma'da sessiz bir rahatlama oldu. Caligula tahta çıktığında halk sokaklara döküldü. Zindanlar açıldı, sürgünler geri çağrıldı. Eski cezalar kaldırıldı. Roma uzun süredir ilk kez nefes aldığını sandı. Tarihçi Suetonius bu günleri şöyle anlatır. Caligula'nın ilk ayları Roma halkına bir lütuf gibi geldi. Ama bu lütuf uzun sürmedi. Çünkü Caligula iktidarı artık saklamak zorunda değildi.
Tahta çıktıktan kısa süre sonra Caligula ağır bir hastalığa yakalandı. Günlerce yüksek ateşle yattı. Roma yeni imparatorunu kaybedeceğini düşündü. Ama Caligula iyileşti ve Roma başka bir şey kaybetti. İyileştiği günlerden sonra Caligula'nın davranışları değişti. Merhamet yerini şüpheye bıraktı. Şüphe yerini öfkeye. Öfke ise keyfe.
Cassius Dio bu dönüşüm için şunu yazar. Caligula hastalıktan değil, sınırdan döndü. Ve döndüğünde artık kimseyi sınırda tutmadı. İlk hedefi yakınları oldu. Kendisini eleştirenler ortadan kayboldu. Eskiden bağışlanan suçlar artık idamla sonuçlanıyordu. Roma alkışladığı adamdan korkmaya başlamıştı. Caligula artık yalnızca imparator olmak istemiyordu. O, Roma'nın üstünde bir şey olmak istiyordu. Kendini tanrı ilan etti. Heykellerini tapınaklara koydurdu. İnsanların önünde secde etmesini bekledi. Suetonius bu durumu şöyle yazar. Caligula tanrılarla eşit olmakla yetinmedi. Onların yerine geçmek istedi. Bazı günler Jüpiter gibi giyiniyor, bazı günler Apollo'nun kostümüyle halka çıkıyordu. Bu bir gösteri değildi. Bu bir emirdi. İtaat etmeyenler cezalandırıldı. Caligula için aşağılamak, hükmetmenin bir yoluydu. Senatoyu küçümsedi. Roma'nın en soylu adamlarını oyuncak gibi kullandı. En meşhur örneklerden biri atı Incitatus'tu. Atına mermer ahırlar yaptırdı. Onu senatör ilan edeceğini söyledi. Cassius Dio bu olayı şöyle aktarır. Bu bir şaka değildi. Bu senatoya yöneltilmiş bilinçli bir hakaretti. Mesaj açıktı. Roma'yı yönetenler değil, Roma ile alay eden oydu.
Caligula için ölüm bile eğlenceye dönüşmüştü. Arenalarda idamları izlerken sıkılırsa mahkumların öldürülme şeklini değiştirirdi. Suetonius yazar, Caligula insanların çığlıklarını sessizlikten daha eğlenceli bulurdu. Bazı infazları sırf seyretmek için yaptırdı. Roma'da yaşam onun keyfine bağlıydı. Zamanla korku Roma'yı sardı. Kimse konuşmuyordu ama herkes düşünüyordu. Senato suskundu ama kin büyüyordu. Cassius Dio şöyle yazar. Caligula'nın çevresi sessizlikle doluydu. Ama bu sessizlik sadakat değil, nefretti. İmparator yalnızlaşıyordu. MS 41 yılında dar bir koridorda her şey sona erdi. Muhafızlar kılıçlarını çekti, Caligula kaçamadı. Roma onu alkışladığı gibi sessizce uğurladı. Caligula öldü ama Roma değişmedi.
Tarih onun adından şunu sordu. Bu bir delinin hikayesi miydi yoksa Roma'nın aynaya bakışı mı? Caligula Roma'nın yarattığı bir sonuçtu ve Roma onu yok ederek kendini temize çıkardığını sandı. Ama tarih unutmadı.
Caligula'nın hikayesi burada bitiyor. Ama anlattığı şey tarihle sınırlı değil. Bu yalnızca bir imparatorun deliliği değil. Sınırsız gücün denetimsiz bir ruhla buluştuğunda neleri yok edebileceğinin hikayesi. Roma onu bir canavar olarak hatırladı. Ama belki de asıl soru şuydu. Caligula mı Roma'yı bozdu, yoksa Roma mı Caligula'yı yarattı? Tarih bu soruya net bir cevap vermez. Çünkü tarih suçludan çok sonuçları yazar. Eğer bu karanlık hikaye sende bir iz bıraktıysa, eğer geçmişin karanlık yüzüne bakmaktan kaçmıyorsan, bu yolculuğa birlikte devam edelim. Abone ol. Çünkü bu kanalda tarih sadece anlatılmaz, hissedilir.